Hepinize merhaba. Mevlana Kalkınma Ajansı'nın Covid on dokuz ile mücadele ve dayanıklılık programı kapsamında sözleşme süreci ve izleme süreci ile ilgili bilgi vermek için karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Çin'in Wuhan şehrinde bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde ortaya çıkan yeni tip koronavirüs hızla dünya genelinde yayılarak küresel bir salgın haline geldi. on bir Mart iki bin yirmide Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak ilan edildi. Covid on dokuz yüksek bulaşıcılığı, insan vücudunda kalıcı hasar bırakması, başta yaşlılar ve kronik rahatsızlığı bulunan bireyler olmak üzere insan sağlığı üzerinde hayati tehlikeye sebep olacak etkileri nedeniyle toplum sağlığı için acil müdahale edilmesi gereken bir tehdit haline geldi. Şimdiye kadar alınan önleyici ve koruyucu tedbirlere rağmen ülkemizde Covid on dokuz vakaları görülmekte, maalesef can kayıpları yaşanmakta ve tüm dünyada olduğu gibi vaka sayılarında günden güne artış eğilimi gözlenmektedir. Bununla birlikte ülkemiz aynı zamanda gelişmiş sağlık altyapısı ve dünya standartlarında hizmet sunan sağlık personeli, köklü üniversiteleri ve deneyimli akademisyenleri, toplumsal dayanışma kültürünü yaşatan sivil toplum kuruluşları ve Türkiye ekonomisinin dinamosu olan KOBİ'leri ve yenilikçi startupları ile hem insan kaynağı hem de altyapı bakımından en donanımlı ülkelerden birisidir. Bu kaynağın salgınla mücadele için seferber edilerek harekete geçirilmesinin bölgesel, ulusal ve uluslararası anlamda fark yaratan etkili sonuçları olacaktır. Mevlana Kalkınma Ajansı Covid on dokuz programı ile Konya Karaman illerinde ve ülkemizin salgınla mücadelesine katkı vermeyi, salgının yayılımının en aza indirilmesini ve kontrol altına alınmasını sağlamak üzere başta risk altındaki gruplar üzere olmak üzere toplum sağlığının korunması ve salgının olumsuz sosyoekonomik etkilerinin hafifletilmesini hedefleyen bir programa çıkmıştır. Ve bu programda Covid on dokuz ile mücadele kapsamında yenilikçi projeler destekleyeceğini ilan etmiştir. Ajansa sunulan projeler değerlendirmeye tabi tutulmuş ve baş-, başarılı proje sahipleriyle sözleşme imzalanmıştır. Bu kapsamda bakanlığımız konunun aciliyet arz etmesinden dolayı mevcut destek programlarından daha kolay ve daha hızlı başvuru yapılabilecek, uygulama süreci de daha esnek bir yapıya sahip olan bir destek programı oluşturmuş ve programı tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak yirmi altı Kalkınma Ajansı tarafından uygulanmıştır. Ajansımızın Covid on dokuz ile mücadele ve dayanıklılık programı kapsamında proje yararlanıcılarımızın tabi olduğu mevzuatlarla ilgili size bilgilendirme sunumları hazırlıyoruz. Bu kapsamda ben izleme sürecini ve sözleşme sürecini anlatacağım. Ekibimden diğer arkadaşlarım proje uygulama rehberini ve projenin nasıl uygulanacağını, bir arkadaşım ise satın almayı ve satın alma rehberini anlatacak. Biz size yedi arkadaşımızla bu proje uygulama döneminde yardımcı olacağız. Ajansımız bir kamu kuruluşu olduğu için ajansımızın da size destek verirken tabi olduğu bazı kurallar var. Bu kurallardan ilk, ilk önemlisi proje ve faaliyet destek yönetmeliği.
Yönetmenin akabinde destek yönetim kılavuzu ve bunun eki olan proje uygulama rehberi ve satın alma rehberimiz mevcut. Yararlanıcılarımız ise eğer kamu kuruluşu veya e, kamu niteliğindeki bir e, kuruluş ise kendi satın alma mevzuatlarına tabi olacaklar, K İ K'e tabi olacaklar ya da kendi kanunlarının satın alma e, mevzuatına tabi olacaklar. Herhangi bir kanun ve yönetmelikle satın alma e, mevzuatı olmayan diğer kurumlar veya KOBİ'lerimiz ise ajansımızın satın alma rehberine tabi olacak. Evet, peki nedir bu program uygulama süreci? Program uygulama süreci sizinle yaptığımız sözleşmeden sonra başlayan bir süreçtir. Sunumun başında söylediğim üzere Covid ve mücadele ve dayanıklılık programı diğer programlardan daha farklı, daha esnek ve daha kısa sürede tamamlanması beklenen bir program. Bu nedenle sözleşmelerin imzalanması ve projelerinizi değerlendirme süreci toplamda altı gün sürüyor. Sizin bizimle sözleşme imzalayabilmeniz için üç gün içerisinde sözleşmeye getirecek evrakları hazır etmeniz gerekiyor. Biz bu kapsamda herhangi bir yararlanıcımızın mağdur olmaması için internet sitemizde şimdiden sözleşmeye hangi evraklarla gelmeniz gerektiğini ilan ettik. Lütfen bize, ajansımıza proje hazırlayan bütün başvuru sahipleri projeleri sanki değerlendirme aşamasından geçecek ve sözleşme imzalayacakmış gibi bu listeye bakarak şimdiden hazırlık yapmasında fayda var. Sözleşmelerimizi imzaladık. Sözleşmeleriniz size ajansımız tarafından K A S üzerinden projeniz başarılı bulunduğu bildirimin yapıldıktan sonraki ilk üç gün içerisinde imzalanmak zorunda. üç gün geçen sözleşmeler ya da sözleşme imzalama için bize gelmeyen proje sahipleri projelerinden feragat etmiş sayılacak. Böyle bir sıkıntıya düşmemek için lütfen sitemizdeki ilana bakıp şimdiden sözleşmeye getirecek evrakları hazırlamanızı da e, önemli duyuruyorum. Sözleşmeleri imzaladık. Size bir izleme uzmanı atayacağız. Bu izleme uzmanı size beş gün içerisinde hem ilk izleme faaliyeti yapacak hem de ön ödeme yapacak. İlk izleme dediğimiz faaliyet şundan ibaret. Sizin proje kapsamında bize sunduğunuz faaliyetleri ve satın almaları planlayacak, bunu kayıt sisteminde tanıtacak, beraber yapacağız bu süreçte e, izlemeyi. E, Covid ile mücadele kapsamında yeniden biz aldığımız tedbirler neticesinde uzaktan bu faaliyeti yerine getireceğiz. Ve sözleşme imzalandıktan sonraki beş gün içerisinde ilk izleme faaliyeti bitirilip size sözleşmede yazan yüzde altmış oranında bir ön ödeme yapılacak. Ön ödemeler Ajansımızın protokolle, e, imzaladığı bankada açılan proje hesaplarına yatırılacak ve bütün proje kapsamında yapılacak ödemelerin bu proje hesabından yapılmasını bekleyeceğiz. Proje hesabından yapılmayan hiçbir ödemeyi uygun maliyet saymayacağız. Bu nedenle önemli hatırlatma yapmamda fayda var. Lütfen bütün harcamalarınızı KOBİ'ler ve, e, satın alma rehberine tabi olan kurumlar hem eş finansmanını hem de bizim verdiğimiz, e, desteği, kamu kurumları ise sadece bizim verdiğimiz desteği proje hesabından yapsınlar. Evet, projeniz, e, başvuru rehberimizde de hatırladığınız üzere en fazla üç aylık bir süreç içerisinde bitirilmesi gerekiyor. Bu süre uzayabilir mi? Evet. E, projenin uygulanmasını zorlaştıracak bazı durumlar ortaya çıktığında altı aya kadar uzatabiliriz projenizi. Ama dediğimiz gibi bu program aciliyet gerektiren bir program ve sonuçları çok kısa sürede elde edilmesi hedeflenen bir program. Onun için öncelikli olarak projenizin üç ayda bitirmenizi, e, arayacağız. Projenizi bitirdikten, bütün faaliyetleri yerine getirdikten ve tüm ödemelerinizi yaptıktan sonra bize bir nihai rapor sunacaksınız. Biz geri kalan yüzde kırk oranındaki ödemeyi sizin bize gönderdiğiniz nihai raporu onayladıktan bir ay içerisinde proje hesabına yatırmış olacağız. Ve yine program bitti, proje bitti, nihai ödeme tamamlandı. Program ve projenin sonuçlarını değerlendirmesi için ajansımız size nihai ödemeden sonraki üç ay içerisinde proje sonuç değerlendirmesi adında bir raporu, e, tarafımıza göndermenizi bekleyecek. İzleme süreci genel anlamda, e, sözleşme değişikliklerini de içerisinde barındıran bir süreç. Covid on dokuz mücadele programı bu süreçlerden daha farklı. Ajansımızın, e, izleme uzmanları size izleme ile ilgili, izleme süreciyle ilgili detaylı bilgi verecek. Ama biz ilk izleme yaptıktan sonra genel anlamda sizin, e, satın alma faaliyetlerinizle ilgili teknik şartnamelerin kontrolünü yaptırmayı, bu program kapsamında açık ihale ve diğer pazarlık ihalesi, pazarlık usulü ihale kullanılmayacak, doğrudan temin yöntemi kullanılacak. Bu kapsamda daha hızlı satın alma faaliyetlerinin gerçekleştireceğini düşünüyoruz. Ee, satın alma öncesinde şartnamelerin hazırlanması, doğru satın alma faaliyetinin yapılması için önem arz ediyor. Bu kapsamda da izleme uzmanlarımız şartnamelerinizi inceleyecek, satın alma faaliyetlerinizden önce onay verecek, satın almanızı yapacak ve nihai ödemeyle projenizi tamamlatacağız. Peki proje uygulama sırasında sizin ve bizim yanımızdan ayırmamız gereken dokümanlar neler? Öncelikle bize proje sunarken, e, önemli kuralların yazdığı başvuru rehberimiz yanı başınızdan eksik olmasın. E, Bizim kurallarımıza tabi, herkes e, tabi satın alma faaliyeti yapacak kurumların satın alma rehberini yanından ayırmaması gerekiyor. Burada bakanlığımız Covid programı kapsamında doğrudan temin usulünü kullanacak. Çok önemli ve e, size çok esneklik sağlayacak bir e, yenilik bu. E, ayrıca bütün kamu kurumlarımız ve e, diğer kurumlarımız, KOBİ'lerimiz de programı ve projeyi uygulama döneminde tabi oldukları kuralların yazdığı proje uygulama rehberini yanından ayırmayacak ve ayrıca Covid on dokuz programı için görünürlük rehberimiz var. Bunu da yanımızdan ayırmayacağız. Peki proje uygulama konusunda size yapmam gereken hatırlatmalar neler? Öncelikle özellikle Covid on dokuzla ilgili alınan tedbirler kapsamında biz faaliyetlerimizi mümkün olduğu kadar uzaktan yapacağız. Bu süreç bitene kadar. Dolayısıyla elektronik postaların e, düzenli kullandığınız elektronik posta olması önemli ve buradan yapılan bütün yazışmalar resmi yazışma anlamına geliyor. Yararlanıcı olarak siz proje tarihinden bir hafta öncesine kadar proje süresi uzatma ve sözleşme değişiklikleriyle ilgili bizden değişiklik talebinde bulunabileceksiniz. Proje süreniz en fazla altı ay uzayacak. Bütçe kalemleri üzerinde gerçekleşen maliyetler yararlanıcı veya proje ortakları tarafından karşılanacak. Herhangi bir başka bir kişi tarafından yapılan satın alma faaliyetleri bizim için uygun olmayan maliyet sayılacak. Bu programın en önemli maddelerinden biri, yararlanıcı olarak siz uygulama kapsamında ürettiğiniz veya dağıttığınız her türlü malzeme ve ekipmanın bedelsiz dağıtımı halinde dağıtılacak yer, kişi ve kuruluşların ya da bedelli dağıtılması halinde de fiyat belirleme konusunda ajansın ve bakanlığımızın yetkili olduğunu kabul ve taahhüt etmiş sayılıyorsunuz. Uygulama imkanı kalmamış, ilerleme kaydedilmeyen veya sözleşmeye, eklerine ve yürürlükteki mevzuata aykırı, uygun olmayan projeler ajans tarafından resmen programdan çıkarabiliriz. Günlükle ilgili kurallara dikkat edilmesi gerekiyor. Herhangi bir materyal, tabela, afiş, ürün bastırmadan önce ajans uzmanından onay alınması gerekiyor. Genel anlamda bizim programlarda uyguladığımız metot şu. Solda ajansımızın logosu, sağda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın logosu, ortada da proje yararlanıcısı kurum, kuruluşun ya da KOBİ'nin logosu ve bu e, konsepte e, günlük faaliyetleri tamamlanmış oluyor.
Satın alma konusunda size yapacağım hatırlatmalar şunlar. Yararlanıcılarımız desteklenen projeleri kapsamında yapacakları ihale ve satın alma faaliyetlerini satın alma ihale usul ve esasları bakımından kanun ve yönetmelikte belirlenen kurum ve kuruluşlarca kendi mevzuatlarına göre yapılacak. Diğer kişi, kurum ve kuruluşlar bakımından ise kalkınma ajansları tarafından sağlanan destekler için proje uygulama rehberi ekin olan satın alma rehberini kullanarak ve bu rehberdeki doğrudan temin yöntemini kullanarak yapacak. Şartnameye uygun olmayan alımlarda kısmi veya tamamen uygun olmayan maliyetler söz konusu olabilir. Bu nedenle bütün alacağınız makine, ekipman ve hizmetin şartnameye uygun olduğunu teyit etmeniz gerekecek. Proje süresi dışında yapılan faaliyetler uygun olmayan maliyet sayılacak. Bu nedenle proje kapsamında aldığınız bütün makine, ekipman ve hizmetler faturalarının ve ödemelerin mutlaka proje süresi içerisinde olmasına dikkat edin. Satın alınan mal veya hizmetler için firmalara yapacağınız ödemeler proje süresinde olmalı. Satın alınan mal faturası düzenlenirken faturaya proje referans numarası ile alınan makine ve ekipmanın marka, model, seri numarasını mutlaka yaz, yazdırın. Bütçede belirtilen kalemlerin açıklanması ile faturadaki alınan mal veya hizmetin tutarlılık içerisinde olması gerekmekte. Herhangi bir değişiklik söz konusu ise ihale öncesi izleme uzmanı ile çözüm iletişimine geçiniz. Satın alınan mal veya hizmet proje süresi bitim tarihine kadar teslim alınmalı. Proje süresini aşan teslimler kabul edilmeyecek. Satın alınan makine, ekipman üzerine marka, model ve seri numarasının yer aldığını, etiketinin mevcut olduğuna dikkat edin. Lütfen özellikle özel üretim ürünlerde üretici firmalara bu konuyu hatırlatın. Satın alınan malın tedarikçi firma tarafından servis formları ile montaj, teslim tutanaklarını almaya dikkat edin. Teslimatlar ve montajlar sırasında fotoğraf çekmeyi ihmal etmeyin. Kısmen veya tamamen ikinci el makine ve ekipman kabul edilmeyecek. Ödemelerle ilgili şunları hatırlatmamda fayda var. Proje hesabından proje faaliyetleri ve ödemeleri haricinde transfer yapılmasın. Ödeme talepleri, raporlama ve sözleşme değişiklik talepleri ajansımızın ve Kalkınma Ajanslarının yönetim sistemi K A S üzerinden yapılacak. Yapılacak tüm ödemeler proje kapsamında açılan proje hesabından yüklenici firma hesabının E F T ve havale şeklinde yapılacak. Yararlanıcının kendi katkısı olan eş finansman ödemeleri de proje hesabına aktarılacak. Sonra yüklenici firma yapılacak. Tabi burada kamu kurum ve kuruluşları hariç tutmak gerekiyor. Diğer bir hatırlatmamız, ön ödeme tutarı ajans tarafından proje hesabına yatırıldıktan sonra yararlanıcıya bilgi verilecek. Ön ödeme tutarı harcanana kadar gelir getirici hesapta değerlendirilecek. Proje uygulama sürecinde en az bir dönem ön ödemenin belli bir kısmının kar getirici hesapta durdurulması gerekecek. Ön ödemenin tamamı bu dönem bitmeden çekilemeyecek.
Ee, diğer hatırlatmalara gelecek olursak, ajansımızın desteği mutlaka muhasebe kayıtlarında yeni olarak kaydedilmeli. Proje yönetimi ile ilgili usul ve harcamalar dokümanları ile birlikte belirtilen şekilde kaydedilmeli ve yazılı olarak dosyalanmalı ve herhangi bir denetim durumunda hazır olacak şekilde özel bir dosyada muhafaza edilmeli. Proje klasörü yararlanıcı tarafından on yıl süreyle saklanmalı. Yararlanıcı, sözleşme ve kapsamında sağlanmış tesis, makine, ekipman, tesisat ve diğer malzemeler üzerinde Genel Sekreterin gerekçeli ve yazılı izni olmaksızın proje süresinin C ve projenin tamamlanmasından itibaren üç yıl boyunca başka üçüncü kişi lehine aynı ya da şahsi hak tesis edilemeyecek ve projede belirtilen iş yeri dışında kullanılmayacak. Aksi halde ajans destek miktarının iki katı tutarında tazminat ödemekle sorumlu olacaksınız. Yararlanıcının proje bitiminden sonraki üç yıl içerisinde denetleneceğini, üç yıl içinde ve bitimine müteakip etki çalışmaları içinde bilgi vermesi gerektiğini unutmayalım. Ben Covid on dokuz Mücadele ve Dayanıklılık Programı kapsamında verdiğiniz katkılardan dolayı teşekkür eder. Program uygulama sürecinin hayırlara vesile olmasını temenni ederim.